Tarlanıza ot ilacı atmayın. Ot ilacı atarsanız otlarınız bu kadar büyümez. Ama tarlanızdaki bitkiler de bu kadar büyümez. Bunu bilin yani. Bir makine alıyorsunuz. Otları bu şekilde imha ediyorsunuz. Gerçi biz biraz geciktik ama bol yağmurlardan kaynaklı. Evet. Otlar cevizlerimizin boyunu geçmişti. Cevizlerimiz evet piyasaya çıktılar. Burada ve burası Kazova'nın verimli toprakları. Ne diksen bitiyor. Allah verdikçe veriyor. Yeter ki sen çalış.